Merhaba. Bugün Küçük Bay ve Bayanlar serisinde Küçük Bayan Yardımsever evimizin konuğu. Küçük Bayan Yardımsever çok tatlı ama bir o kadar da sakar biri. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız birazdan. Küçük Bayan Yardımsever başkalarına yardım etmeyi çok sevip de beceremeyenlerden. Bu ne demek dersen hemen anlatayım. Bir gün Bay Uzun'un ayakkabı bağcıkları çözülmüştü. Tahmin Bileceğin gibi bayuzun kadar uzun boylu biri için bağcıklarını bağlamak pek de kolay değildi. Senin gibi küçük bayan yardımsever var bunu tahmin etmişti. Ben yardım ederim diye haykırarak Bay Uzun'un yanına gitti. Ama artık nasıl becerdiyse Bay Uzun'un iki ayağındaki bağcıkları birbirine düğümleyiverdi. Yürümeye çalışan Bayuzun bir anda güm diye yere düşüverdi. Üstelik çok yüksekten düştüğü için canı fena hale yanmıştı. Zamanlı Bayuz'un kafasına ovuştura ovuştura sızlandı. Aa. Küçük bayan yardımsever yine koştu yardıma. Ben yardım ederim Alele. diye haykırdı bir kere. Yara bandı getirip yapıştırdı Bayuz'unu alelacele. Ama tahmin et nereye? Bayuz'un ağzına. <gülüyor> <gülüyor> diye çırpınıyordu Bayuz'un. Çıkar şunu ağzından demeye çalışıyordu ama ağzı bantlıyken doğru düz konuşamıyordu. Küçük bayan yardımsever bay uzuna baktı endişeyle. Yani ben yardım ederim diye haykırdı yine ve yara bandını tuttuğu gibi çekip çıkardı. Bay uzun ah of diye acıyla bağırdı ama bu acısına engel oldu. Ama canım çok yandı dedi bay uzun. Küçük bayan yardımsever Ay, cevap merhemi hemen hemen bulurum. Bayuzun aman kalsın istemem diye söylendi. Yeter ki yalnız bırak beni. İşte başkalarına yardım etmeyi çok sevip de becerememek böyle bir şey. Geçen yıl sanırım bir Nisan sabahıydı. Bay Mutlu tuhaf bir halde uyandı. Kendini pek iyi hissetmiyordu ve doktor iyi gelenin çağırması gerekiyordu. Bay Mutlu'nun evi bir tepenin bir tepedeki gölün kıyısındaydı. Doktor kısa süre sonra Baymutlunun Mutlu'nun eline ulaştı. Eyvah! dedi doktor iyi gelen. Bay Mutlu'nun yüzüne bakar bakmaz ne olduğunu anladı. Kızanlık olmuşsunuz. Baymutlu yüzünü buruşturdu. Şimdi iyice örtün üstünüzü dedi doktor iyi gelen. Yataktan hiç çıkmayın ve günde üç kez bu ilacı için. Budur size gereken. Ardından doktor oradan ayrıldı. Bay Mutlu ise biraz uyumak için yatağına yatıp battaniyesine sıcacık sarıldı. Tam da en derin uykusundayken birisi aniden evin kapısını çalmaya başladı. Sıcak yatağından fırlayan Bay Mutlu sendeleyerek kapıya koştu. Neler oluyor bu da kim yahu Dedi küçük bayan yardımsever. Yardıma geldim. Bay Mutlu tam hamurdanacaktı ki küçük bayan yardımsever itiraz yok diyerek onu sildim. Hemen yatağınıza dönün ben ilgilenirim her şeyinizle. Sonra şöyle bir göz gezdirdi çevresine ve bu evin temizliğe ihtiyacı var biraz temizle. Yatağına dönen Bay Mutlu tekrar uykuya dalmıştı ki yatağının odası pah! aniden açılıverdi. Küçük bayan yardımsever başını nazikçe içeri uzattı. Acaba gösterebilir misiniz tahta fırçasının yerini? Bay Mutlu bir kez daha yatağından kalktı, fırçanın yerini gösterip tekrar yattı. Sadece uyumakta amacı. Küçük bayan yardımsever mutfak zeminini fırçaladı, fırçaladı, fırçaladı. Sonra nasıl bir iş çıkardığına bakmak için bir adım geriye attı derken sabun kalıbına basıp tepe taklak yere kapaklandı. Ve birden kafası su kovasının içine girdi. Üstelik tavaların durduğu rafa da tosladı yetmezmiş gibi. Tavalar büyük bir gümbürtüyle yerlere saçılıverdi. Küçük bayan yardımsever kafasındaki kova yüzünden hiçbir şey göremiyordu. Bu yüzden yerdeki tavalardan birine bastı ve ayağı tavaya sıkıştı. Tek ayak üstünde zıp zıp zıplarken buzdolabına da çarptı. E buzdolabındaki her şey etrafa yayıldı. Hem yer hem küçük bayan yardımseverin üstü başı batmıştı. Bu korkunç gürültü Bay Mutlu'yu tatlı rüyasından uyandırdı. Homurdanarak yatağından kalktı, gidip mutfak kapısını açtı. Gördükleri karşısında bir karış açık kaldı. Küçük bayan yardımsever etrafa yayılmış bir sürü kırık yumurtanın, bir yer fırçasının, tavanın, suların, sütlerin, ezilmiş tereyağının, yamulmuş tencere kapaklarının ve bir kalıp sabunun ortasında öylece oturuyordu. Üstelik kafasında bir kova ve ayağında bir tavayla. Kovanın içinden cılız bir ses geldi, ba geldi Bay Mutlu'nun kulağına. İmdat! Bay Kovayı kavrayıp tüm gücüyle çekti, çekti, çekti. Hop! Kova küçük bayan yardımseverin kapısı kapısından aniden çıktı. Baymutlu o hızla adeta bir mermi gibi geriye doğru fırladı. Hop! Zavallı Baymutlu. Mutfak kapısından dışarı uçuverdi. Bahçeden şimşek gibi geçti. Çitleri açtı. Yamaçtan aşağı yuvarlanmaya başladı. Giderek daha hızlı, daha hızlı hızlı yuvarlanıyordu. Derken fuş. Soğuk göl sularının içine dalıverdi. Kova ise hala bu sırada şey. Bir ayı tavaya sıkışmış küçük bir gölge uzaktan ona doğru hoplaya zıplaya gelmekteydi. Bilin bakalım kim. bu gelen küçük bayan yardım Ve yine ben yardım ederim diye haykırdı. Olmuyor mu böyle? Bazen iyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, birine yardım etmeye çalışıyoruz halbuki elimize yüzümüze bulaştırıyoruz. Ne yapalım? Hayat dediğimiz şey zaten bazen bu. Evet bazen iyi bir şey yapmaya çalışıyoruz ama kötü bir şey oluyor ne yazık ki. Bunları birazcık böyle gözlemleyip ona göre iyiliği de nasıl yapacağımızı bilmek lazım. Ona göre yardımını nasıl yapacağımızı bilmek lazım. Küçük bayan yardımsevere benzer birileri var mı oralarda? Eğer siz de küçük bayan yardımseveri benziyorsanız bir düşünün bakalım acaba sizinki yardımları yapamamak mı yoksa sakarlık mı? Bayan yardımseverlik galiba yardımları yapamaktı. Elini yüzüne bulaştırmaktı. Acaba sizinki ne? Yarınki hikayede yine hep beraber böyle keyifli olmak dileğiyle. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.